Adamın biri sinemaya gider. Tam sinemada film başlarken önüne saçını kazıtmış biri oturur ve sinemanın ışıkları bu saçını kazıtmış adamın kafasına vurur. Arkadaki adam bir türlü filmi izleyemez. Ama içinden şunun ensesine bir tane yapıştırayım der. Sonra oğlum adam iri yarı ellese bile beni parçalar deyip vazgeçerken yanına Temel oturur. Adam Temel'e dönüp şu kafasını kazıtmış adamın ensesine bir tane vur, sana beş milyon vereceğim der. Temel de dayanamaz. Adamın ensesine bir tane yapıştırır ve devam eder. Ulan Hasan sen burada mıydın der. Adam dönüp ne Hasan'ı kardeşim der. Temel de pardon kardeşim karıştırdım der ve adam önüne dönünce beş milyonu alır. Adam dayanamaz ve Temel'e dönüp kardeş bir tane daha yapıştır sana on milyon vereceğim der. Temel bir tane daha adamın ensesine vurur ve ilave eder. Hasan sensin be, yeme beni. Adam dönüp Hasan değilim kardeşim be deyip ön koltuklardan birine oturur. Temel'in yanındaki adam artık filmi bırakıp bu kafasını kazıtan adamı aramaya başlar. Ve bulur. Hemen Temel'e dönüp bak kardeşim işte oraya oturmuş. Git ensesine bir tane daha vur. Sana cebimdeki tüm parayı vereceğim der. Temel hemen kafasını kazıtmış adamın arkasına geçip ensesine bir tane yapıştırıp ulan Hasan burada mıydın? Ben de yarım saattir arkadaki adamı sen sanıp ensesine vuruyorum der. Adamın biri aklını sapan